Bak ya.
Evet arkadaşlar.
Anne çok
Şu anda kedi yaşayalım duruyoruz. Uy.
Tamam. Bitti, bitti, bitti.
Oh, tamam aşkım tamam. Oy kuşum. Oy, oy, balım balım balım.
Ama burada yine yapıyorlar mı?
Evet.
Aşıyı yapacaklar şimdi.
Şimdi de
Hadi tırnakları keseceğiz.
Evet.
Ama tırnaklarını kesiyoruz.
Bakımda yaparsın herhalde.
Ama tırnaklarını keseceğiz.
Küçük bir iğne yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ben korkuyorum ya.
Ben de.
Kızım bir şey yapmayacaklar. Bak diyorum ben şimdi tamam. Aşkım tamam bebeğim tamam.
Bitti.
Anne hiç yaramazlık yapmadı.
Anne bitti. Anne
Şimdi bütün kesiyoruz arkadaşlar.
Tırnaklarını kesiyoruz.
Bakayım.
Tamam ama.
Oo!
Aa, tırnaklarını kesiyorum. Anne tırnaklarını kesiyorlar ki?
Tırnaklarını kesiyoruz kızım.
Ben korkuyorum.
Kızım korkma gel. Bak kıyafet de varmış alalım mı?
Alalım. Anne anne kedi için giysi böyle. Anne ama elbise alalım.
Bunlar böyle arkadaşlar.
Anne. Anne elbise alalım mı?